Burası Sakarya Akyazı ilçesinin Balballı Köyü. Bugün çeşit çeşit Abhaz yemekleri bizden.
Anadolu İkramı her bölümde farklı bir şehrin farklı bir köyünde birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün bölgeye özgü yemeklerin tariflerini Sakarya'nın Akyazı ilçesine bağlı Balbalı köyünden Hacer Türkan ve Fikret Güneş veriyor.
Bugün size 5 çeşit Abhaz yemeklerini yapmaya çalışacağız.
Birinci yemeğimiz barbunya fasulyemizden olan ezme fasulyemiz. İkinci yemeğimiz tavuk sızbalı.
Üçüncü yemeğimiz de kara lahanadan yapılan ahul çapamız var. Dördüncü yemeğimiz erikten yapılan yoğurtlu kaymaklı sızbalımız var.
Beşinci olarak da mısır unuyla yapılan mamursamız var. Abhaz usulü kene. Şimdi masamızı bir boşaltıp önce kuru fasulye, ezme fasulyemizle ana yemeğimizle başlıyoruz.
Fasulye ezmemizin malzemeleri soğan, acıka, taze kişniş, taze soğan. Yağımız var, sarımsağımız, taze sarımsağımız. Kişnişi en son piştikten sonra üstüne servis ediyoruz. Bu acıkamızda bugün yapacağımız bütün yemeklerde bu acıkamızı kullanacağız. Acıkamızın içinde olan acı biber, Abhaz acı biberi, kişniş, ahutkamız, reyhanımız var.
Evet Hacer, sen soğanları doğramaya başla. Ben tarifine başlayayım.
Tabii ki soğanımızı doğradık şimdi. Şimdi soğanlarımızı doğradık. Yarısını fasulyemize katıyoruz, barbunyamıza. Yarısını da yağ ile beraber kavurup fasulyemize koyuyoruz. Fasulyemizi soğanını koyduk. Yaklaşık bir saattir pişiyor. Şimdi acıkasını katıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Biraz kaynayınca Bununla böyle karıştırıyoruz, eziyoruz güzelce.
Bu bizim şimdiki neslin blender hali. Ahşaptan yapılan sopamız, bir çam ağacından yapılan 5 şey vardır dalı. Yani bununla eziyoruz.
Fasulyemiz şu anda pişti. Kenara alıyoruz. Fasulyemizi aldık. Şu anda yağla soğanımızı
Yağ ile soğanı kavuruyoruz.
da içine koyuyoruz. Soğanı kavuruyoruz. Evet, şimdi soğanımız kavruldu. İçine çok fazla koymadan şu miktarda acıkamızı koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Soğanla acıka özleşsin birbirlerine. Şimdi kavurduğumuz soğanlı, acıkalı pişen fasulyemize koyuyoruz. Şöyle soğanı güzelce tekrar çırpıcımız ve kudrişigayla tekrar karıştırıyoruz, eziyoruz güzelce. Şimdi fasulyemiz biraz yavaş yavaş demini alsın, özleşsin. Ondan sonra da taze soğanımızı, taze sarımsağımız, taze kişnişimiz servis yaparken üstüne dökeceğiz.
Fasulyemiz şu anda pişmek üzere, ocağın üzerinde özleşecek. Ve ikinci ana yemeğimize geçiyoruz. İkinci yemeğimiz akto sızbalımız var, tavuk sızbalımız. Tavuk, ceviz, sarımsak, tavuk suyumuz, mamursamız ve acıkamızdan oluşuyor. Ve yapımına başlıyoruz. Önce cevizimizi taşla iyice eziyoruz. Sarımsaklarımızı katıyoruz. Bunu önce böyle dövüyoruz. Güzelce iyice eziyoruz. Ve acıkamızı katıyoruz. Acıkayla da birlikte biraz daha devam. Bunu iyice ezdikten sonra mamursamızı, mısır unuyla yapılmış mamursamızı katıyoruz. Mamursa aynı zamanda buradaki yöremizde abısta olarak da geçiyor ve kaynamış suda mısır unuyla sürekli karıştıra karıştıra pişiriyoruz. İyice piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz ve bu hale geliyor. Ve sonra abıstamızı katarak iyice kıvamına getiriyoruz.
Köyümüz 150 yıldır nasıl kurulduysa aynı o şekil devam ediyor. Sağlı sollu düpedüz bir yol var. Sağlı sollu evlerimiz var, bahçelerimiz düzenli ve Abhaz köyüdür. Hiç köyümüzde yabancı kimse yoktur. Hepimiz birbirimizi tanıyan çocukluk arkadaşlarımız vardır. Şimdi köye girdiğiniz zaman, geldiğiniz zaman bahçeler herkesin aynı şekilde yeşillik, ağaçlarla kaplı, çiçeklerle kaplı güzel bir köyümüz vardır. Temizliğine önem veriyoruz. Öyle ki köyümüzün herkes kendi kapısının önünü normal ev temizliği yapar gibi herkes bahçesini temizler, sokağa kadar temizlenir, silinir, tertemiz olur. Hatta herkes evinin önündeki sokak kısmına kadar süpürür, temizler.
Bunun adı ahtı derler. Cevizimizin ahtısı olmuştur.
Şimdi tavuklarımızı didiklemeye geçiyoruz. Tavuklarımızı önce didikleyip ince ince, küçük küçük parçalar halinde koparıp kemiklerinden ayırarak tavuklarımızı didikledik ve yaptığımız mamursayı tavuk suyuyla eziyoruz. İyice eziyoruz. Boza kıvamına geldikten sonra didiklemiş olduğumuz tavuklarımızı içine atıyoruz. Tekrar iyice karıştırıp özleştirene kadar karıştırıp servise hazırlıyoruz. Tavuk sızbalımız hazır. Şimdi erik sızbalımıza başlıyoruz. Erik sızbalımız için kaymak, yoğurt, suyla pişirdiğimiz eriği haşladık ve boza kıvamında getirdik ve onu da katacağız. Ve acıkamız, sarımsak, soğan ve kişnişimiz, taze kişnişimizle birlikte.
Evet, eriğimizi çok fazla koymuyoruz.
Şimdi aşamaya,
Çünkü ekşi olduğu için şu şekil alıyoruz. Ondan sonra kaşık yardımıyla şöyle karıştırıyoruz.
şu anda topladığımız erikler, ağaçtan kopardığımız erikler, yeşil eriğimiz ve haşlayıp bu hale geliyor. Boza kıvamında gelecek.
Acıkımızı koyuyorum.
Acıkamız. Evet.
Çok fazla koymuyoruz. Biraz da kaymağımızdan koyuyoruz.
Evet, erik sızbalımızı karıştırdığımız şu kıvamı alıyor. Fikret arkadaşımız da taze soğanımızı, taze sarımsağımızı şu anda doğruyor. Ben doğradığından bir miktar alıyorum. Sarımsak, taze sarımsak, taze soğan. Hepsi de bahçeden. Hiç katkı maddemiz yok. Yoğurdumuz da ev yoğurdudur. Kişnişimizden de alıyoruz. Eğer istiyorsak, isteyen yumurta haşlayıp üstüne süs olarak kullanabiliyoruz. Ben dün akşam aynısından yaptım. Servis yaparken onu da masaya getireceğim. Erik sızbalımız bitti. Şimdi sırada ahul çapamız var. Ahul çapamızı yapacağız.
Şimdi ahul çapamıza geçiyoruz. Hacer'cim sen devam et ahul çapana, ben de abıstamı yoğurayım.
O zaman lahanamı doğrayayım. Lahanayı haşladım.
Sana kolay gelsin. Ben de abıstama geçiyorum.
Şu anda yemeklik şeklinde lahanamızı doğruyoruz. Doğradığımız lahanamızı servis tabağımıza alıyoruz. Damarlarını ayırdım bir kısmını. Cevizli tavuğumuzun da yaptığımız karışımımız var. Onu da buraya kullanıyoruz. Acıkımız var içinde. Bunları buraya alıyorum böyle. Biraz karışım içinde karışım gibi oldu ama tadı da bir o kadar güzel olacak, emin olabilirsiniz.
Taze kişniş, taze soğan ve taze sarımsak. Bunları hep beraber karıştırıp özleştiriyoruz. Ondan sonra servis tabağımıza alıp servise hazır bir şekilde sizlere sunacağız. Evet, ahul çapamız şu anda bitti. Şimdi de suyumuz kaynıyor. Abıstamızı yapacağız. Mısır ununla yapılan hamur kıvamında olan Abhaz pastası.
Pasta suyumuzu kaynattık. Mısır unumuzu yavaş yavaş ekleyerek. Tenceremiz de orijinal.
Şimdi mısır ununla yapılan abıstamız, pastamızı alalım. Bütün yemeklerimizi yaptık.
Kesmiş.
Sen koy bunu. Şimdi pastamızı devirdik. Şimdi bu mısır ununla yapılan Abhaz pastamız, abısta deriz. Ve bu abıstanın bir özelliği var. Kesme özelliği, iple kesilir. İpimizi alıyoruz ortasına. Ortasından şu şekilde, bir de şuradan böyle kesiyoruz. Olmazsa olmazlarımızdan Abhaz pastamızda, abıstamızda olması gereken abaza peynirimiz var. Abaza peynirimizi de pastanın içine dilimleyip ortadan bölüyoruz. Tekrar bölüyoruz. Kesme şeklimiz de çok da ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Şu kıvamda kesip de abıstanın içine koyuyoruz. Ve el yapımıdır. Katkı maddesi asla yoktur. Köy sütü.
Evet. Abıstamız abaza peynirimizle beraber hazır durumda. Şimdi diğer yemeklerimizi de getirelim. Hep beraber afiyetle yiyelim. Bütün yemeklerimizi yaptık. Şimdi hep beraber buyurun, afiyet olsun. Şimdi biz yemeklerimizi yerken Nurşen ablacığım, sen geldin bize sürpriz yaptın. Bize bir Abhaz müziğimizi çalarsan çok memnun oluruz.
Tabii ki, tabii ki çalacağım.